Palyaçolar. Aklımıza ilk gelen şey eğlence, masumiyet ve biraz tebessüm. Ancak o tebessümün ardında korkunç bir canavar gizlenir. Bugün sizlere 33 erkeği öldürüp bodrumuna gömen seri katil palyaço John Wayne'i inceleyeceğiz. Ben Berke Kemal. Eğer hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. John Wayne Gacy 17 Mart 1942'de Chicago'da doğdu. Görünüşte sıradan bir çocuktu ama çocukluğu psikolojik travmalarla doluydu. Babası son derece sert ve agresif biriydi. Gacy'yi sık sık döver, ona hakaretler ederdi. Ama en kötüsü Gacy ne yaparsa yapsın babası tarafından asla yeterince iyi görülmüyordu. Bu ihmal ve şiddet dolu çocukluk onun ilerleyen yıllarda nasıl birine dönüşeceğinin habercisiydi. Ergenlik yıllarında Gacy'nin cinsel yönelimiyle ilgili kafa karışıklıkları yaşamaya başladı. Ama babasının korkusundan dolayı bunları bastırdı. İçinde öfke ve karmaşa yıllar içinde büyüyen karanlık bir canavara dönüştü. Gacy gençlik yıllarında okulda başarısızdı. Babasının gölgesinden kurtulmak için farklı işlerde çalıştı. Ama içinde hep bir eksiklik hissediyordu. Kontrol etmek, hükmetmek ve güç sahibi olmak istiyordu. Gacy yetişkin olduğunda toplum içinde çok sevilen biri olarak tanınıyordu. Çevresindekiler ona güveniyor, yardımsever ve başarılı bir iş insanı olarak saygı duyuyordu. Ama onu asıl ünlü yapan şey palyaçoluk yapmasıydı. Hafta sonları çocuk partilerinde ve hastanelerde gönüllü olarak çalışıyordu. Ancak bir şey vardı. Gacy'nin palyaço makyajı alıştığımız palyaçolardan çok farklıydı. Geleneksel palyaço makyajları yumuşak, kavisli çizgilerle yapılırdı. Ama Gacy'nin makyajında keskin ve sivri çizgiler vardı. Psikologlara göre bu çizgi bilinçaltındaki saldırganlık belirtisiydi. Onu tanıyanlar asla kötü biri olabileceğini düşünmüyordu. Ama kimse bilmiyordu ki geceleri maskesini çıkardığında içindeki canavar serbest kalıyordu. Gacy'nin ilk bilinen cinayeti 1972'de işlendi. 16 yaşındaki Mike Coney adında bir genç Gacy'nin evine gitmişti ama bir daha asla oradan çıkamadı. Gacy, Mike Coney'i öldürdükten sonra inanılmaz bir tatmin duygusu yaşadığını söyledi. İlk cinayetinden sonra artık duramayacağını fark etti. O andan itibaren kurbanlarını çok sistematik bir şekilde seçmeye ve öldürmeye başladı. Kurbanları genellikle genç erkeklerdi. Çoğu sokaklarda otostop çekerken ya da iş ararken Gacy'nin tuzağına düşüyordu. Gacy onları evine davet eder, önce güvenlerini kazanır, sonra en karanlık işkencelerini uygular ve sonunda öldürürdü. En korkuncu ise kurbanları öldükten sonra cesetlerini bodruma gömüyordu. Evine giren polisler tam 26 ceset buldu. Geri kalanları ise yakmış ve nehir kenarına atmıştı. Bu artık sıradan bir cinayet vakası değil, tarih boyunca yaşanmış en korkunç seri katil hikayelerinden birine dönüşmüştü. Gacy kurbanlarını kandırmak için onlara palyaço hileleriyle etkiliyordu. Onlara sihirli numaraları gösterir, ellerini bağlama hilesi yapacağını söylerdi. Ama aslında bu bir oyun değil, bir kez elleri bağlandığında artık kaçış imkansızdı. Kurbanlarına inanılmaz işkenceler yapıyor, Bazen günlerce onları esir tutuyordu. Bazıları aç bırakıldı. Bazıları boğularak öldürüldü. Gacy bir seferinde bir kurbanına "Ben ölmenin ne kadar süreceğini biliyorum. Çünkü bu işi uzun zamandır yapıyorum" demişti. Gacy bir ifadesinde öldürdüğü çocukların çığlıklarını duyduğunda bundan zevk alıyorum demişti. Gacy'nin yakalanmasına sebep olan olay 15 yaşındaki Robert Piest'in kaybolmasıydı. Robert kaybolmadan önce annesine "Yeni bir iş görüşmem var. Gacy adında biri bana iş teklif etti" demişti. Polisler Gacy'yi araştırmaya başladı ve evine girdiklerinde tüyler ürperten kokularla karşılaştılar. Bodruma kazmaya başladıklarında üst üste yığılmış cesetleri buldular. Polis tam 33 ceset tespit etti ama bazıları hala kayıptı. Gacy 1980 yılında yargılandı ve ölüm cezasına çarptırıldı. Hapishanede bile hiç pişmanlık göstermedi. 10 Mayıs 1994'te zehirli iğne ile idam edilmeden önceki son sözleri şunlardı: "Kendimi kötü hissetmiyorum." Evet, bir videonun da sonuna geldik. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı yorumlara, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek için kanala abone olmayı unutmayın. Ben Berke Kemal. Diğer videolarda görüşmek üzere.